Farkındasın değil mi?
Beyefendi kaza yaptıysanız nasıl bu kadar sağlamsınız hala?
User joined your channel.
Uzaklaşalım biz.
Adam da bahane bulamamış amına koyayım. Şefim çok fazla e, şeyi var, yarası var arkadaşın.
User left your channel. User joined your channel.
Vücudu zedelenmiş komple.
User in your channel timed out.
Cam kırıkları da var etrafında. Ya kendisi atlamış ya birisi atmış büyük ihtimalle.
User left your channel.
Ne yapalım? Götürelim mi hastaneye? E M S yok. Başka yapabileceğimiz bir şey de yok.
User joined your channel.
Telsizine bağlanayım ya. Kaçtı onlarınki? Üç müydü?
Ee, üç olması lazım şefim.
Dur bakayım bağlayayım. Yok kimse yok. Mecbur biz götüreceğiz.
User left your channel.
Tamam götürelim.
User disconnected from your channel.
Artık bir şey olursa da sorumluluk kabul etmeyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Yani asılsız ihbar geldi zaten. Asılsız değil yani, kimliği belirsiz anonim gelmiş.
User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. User disconnected from your channel.
Yani bana göre hiç yaşar gibi durmuyor ama arkadaş. Götürelim hızlıca gene de. Belki organları hala işlev görüyordur.
User left your channel.
on bir.
User joined your channel.
Engine dört artı bir yaralıyla e, on altmış yedi.
User left your channel.
Bir gelsin geldi galiba.
Ben de oluyor şefim. Ee, Eski şeyden alışkanlığım.
Aslan.
User left your channel.
Şefim.
User joined your channel.
Efendim?
Ee, yerellere bırakayım mı, ne yapmamı istersiniz?
User left your channel.
Bakayım.
User joined User left your channel.
Anlaşıldı.
User disconnected from your channel. User joined your channel. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel.